Tarcanlar Ekspertiz'den ben Sami, herkese merhabalar. Bugünkü aracımız Megane dört. İstanbul'dan gelen bir aracımız. Arkadaş aracı beğeniyor ve ekspere sokuyor İstanbul'da. Alıyor ama ekspert yapan firma diyor ki bunun sağ şasisinde işlem var. O da diyor ki kardeşim bu şase değil. Bu aşağı inen bir kol. Hayır diyor, bu şase kardeşim, bizden en bilirsin. E, o da tabii ki bizi telefonla arıyor ve İstanbul'dan buraya geliyor. Bakalım şase mi değil mi bir görelim. Araca bakalım öncelikle bir. Aracımız bu. Ekspert yapan firma şase demiş. Bakalım şase mi değil mi? Şimdi burası ışık tuttuğum yer şase, yani ana kol. Göründüğü gibi. Burada aşağı inen bir kol var. Şaseden aşağı inen bir kol. O da radyatörün bağlantı alt koludur. Buradan aşağı kol iner. Radyatör sacı ile birleşerek radyatörler monte olur. Bazen e, beşikte monte olabiliyor ama bu şase değildir. Şaseye bağlıdır, kaynaklıdır ama şase değildir arkadaşlar. Alttan kaldırıma vurduğunda ya da yüksek bir taşa vurduğunda bu kolları aşağı doğru büker. Yani bunları büktüğü zaman ezilir. Ezildiği zaman da düzeltilir ya da bırakılır. Radyatörler de kırabilir ama kalkıp da biz buna şase ezik yazamayız. Nasıl bileğimiz kolumuza bağlıysa bileğimiz kırıldığı zaman kolumuz kırıldı demiyoruz. Bileğimiz kırıldı diyoruz ama bileğimiz kolumuza bağlı. Tabii ekspertiz firmaları kendilerini korumak için şase yazıp geçiyorlar. Ben şase yazayım da yarın öbür gün başka bir ekspertiz şase yazarsa benden çıksın. Ya arkadaşım sen bildiğini yaz. Yarın öbür gün başka ekspertiz ne yazarsa yazsın ama sen kendini korumaya alma. Sen doğru olanı yaz. E şimdi sen buna şase yazdın. Adam aracını kirlettin. Adamın aracı yani bana göre şase olarak kafasında bulandırdın. Hep diyorsunuz ya bana e, araçları bulandırıyorsun, mide bulandırıyorsun. Alın işte ekspertiz bulandırmış. Aracın airbagleri de orijinal arkadaşlar. Şimdi bazen buradan airbag de açabilir ama biz airbag testi de yaptık araca. Çünkü firma airbag testi de yaptırın demiş. Biz airbaglere baktık. Yolcu airbag'ine, sürücü airbag'ine, hiç emniyet kemerlerine hiçbir şekilde airbag açma yok. Sadece alttan bir kaldırıma sürtmüş ya da yumuşak bir zemine vurmuş, ezilmiş. Tamponun altında boyamışlar. Gayet yani normal şeyler. Sürücü airbag'imiz de orijinal. Kemerlerimizde de herhangi bir problemimiz yok. Hepsine baktık. Kemerlere direnç yok. Yani airbag açmamış. Yani bu araçta öyle ağır bir kusur yok ama ağır kusur varmış gibi algılatmış arkadaş. Yani ekspert yapan firma. Şimdi arabayı lifte kaldırdık. Bir de liftin altından bakalım. Detaylı anlatmak istiyorum arkadaşlar. Yani böyle şeyler sizin başınıza gelebilir. Bakın şaseyi görüyorsunuz. Kolu gördünüz değil mi? Bak şase burası. Burası kaynaklı malzeme. Yani buraya kaynak oluyor ama şase değil. Tabii kaynak var ama kalkıp da biz şasede işlem yazamayız. Çünkü şasede kırılma yok, ezilme yok. Bu da radyatör bağlantı kolu. Buradan aşağı, bu her araçta böyle. Bazılarınki plastik. Bakın radyatörler buraya aşağı doğru inmiş. Radyatörler buradan destek alıyor arkadaşlar. Öyle diyeyim ben size. Şimdi daha detaylı e, araçlar geldikçe ben bunun videolarını çekip size anlatacağım. Sol tarafa gelelim. Bakın sol tarafı da göstereyim. Gördünüz mü? Burası da düz.
Herhangi bir problem yok. Yani yazık, insanlar böyle mağdur oluyor. Yani bu şekilde şase deyip geçiyorlar. Şimdi ben örnek videolar çekeceğim size. Başka bir örnek aracımız Fiat Egea iki bin on sekiz model. Bakın radyatör ve panel bağlantı kolu. Görüyorsunuz burada aynı şekilde şaseye bağlıdır. Bunlar değişebiliyor. Şaseye kaynak olarak değişebiliyor ama şasede işlem değil. Radyatör bu kollarını ezdiği zaman değişebiliyor. Buradan puntalıdır. Daha önceki araçlarda ön paneller nasıl şaseye puntalıysa bunlar da böyle bu şekilde puntalıdır. Işığı takip ederseniz görürsünüz. Bakın altta radyatörlere inen plastik var. E, panel diyelim biz ona tabiri caizse. Bakın burada. Bu yukarı doğru uza, uzanarak gidiyor. Paneli destekliyor. Bu da tampon demirimiz aynı şekilde. Bu ezik olsa bana şimdi gelse, bu aracın burası ezik olsa ben buna şase yazmam. Bakın radyatörün alta doğru plastik var. Yani panelle radyatör alt sacını e, plastikle bağlamış. Bazı firmalar saç koyuyor radyatör alt sacına, bazısı plastik koyuyor. Panelle bir tutuyor. Örnek bir aracımız. Oldukça ben bunları çekeceğim ve toplu video yapacağım arkadaşlar. Örnek bir aracımız da bu da Hyundai i yirmimiz iki bin on beş model. Bakalım bunun nasılmış radyatör bağlantı kolu ya da panel bağlantı kolu. Şasemiz bu. Bakın bununki de ezik. Alttan abi e, kaldırıma A V M'deki demirlere vurmuş ve ezmiş. Paneli de kırmış. Bakın orada panel kırık. Radyatöre ve panele inen bağlantı kolumuzdur. Burası sol şasemiz. Bu da bağlantı kolumuz. Aşağı doğru inmiş ve ezilme yok. Abi diyor A V M'ye inerken diyor sürttüm. Alttaki kolu büktü. Evet, bükebiliyor. Örnek bir aracımızdı. Ben buna şase yazamam. Bu da Opel'imiz Vectra. Bakın şasemiz aşağı inen kol. Buna da beşik bağlı. Yani beşiği buraya bağlamış. Beşik bağlantı kolu bu da. Şimdi bu kol ezik olsa ben şase yazamam. Sol beşik bağlantı kolu ezik diye yazacağım. Ön. Bu da örnek bir aracımızdı. Bu aracımız da Linea. Linea, Doblo ve Fiorino'larda genelde çok olur bu. Aşağı doğru kol var burada. Radyatörlerin koludur. Bu da geneli eziktir. Çoğu alttan vurmadan dolayı oluyor. Ve bu da arkadaş düzeltmemiş. Bu şekilde getirdi bize. Bir örnek aracımızda Fiat Albea. Sol alt köşeden abi vurmuş. Tamponu kırmış. Aynı bu şekilde düşünün araçları. Buradan vurmuş. Bakın radyatör bağlantı kolunu nasıl ezmiş. Şasemiz burada. Aşağı inen kolumuz burada. Şimdi ben bu rapora sol şase ezik yazmayacağım. Bakın radyatör alt sacı. Radyatörlerin bağlandığı yerdir. Buna radyatör bağlantı ayağı sol ezik yazdım. Ve bu şekildedir. Bakın sağ tarafa bakalım. Sağ tarafında burası. Burada herhangi bir ezilme söz konusu değil.
Örnek olarak gösteriyorum arkadaşlar. Hepiniz görün ki yarın öbür sizin de başınıza gelebilir. Bakın şase ana kolumuz. Hiçbir işlem yok. Hiçbir sıkıntı yok. Her şaseye bu kollar kaynaklıdır. Mecbur olmak zorundadır. Bu da radyatör alt sacımızdır. Bu köşeden vurmayla genellikle oluyor. Bu da e, Fiorino'muz. Örnek yine bir aracımız. Aynı şekilde önden alttan vurmuş. Bakın şasemiz. Kolu aynı şekilde bükmüş. Demin demiştim örnek olarak Linea Dov'ların hepsinde çoğunda vardır. Radyatörümüzün alt sacıdır. Bu da bağlantı koludur. Ama şaseye kaynaklıdır. Şasede bu değiş zaman biz şaseye işlem yazamayız. Görüyorsunuz genelde hep yamuktur e, Fiat gruplarında. Çünkü kol bayağı aşağı doğru uzun olduğu için örnek e, alttan ufak bir dokunmayla ezebiliyor. Bu da sağ tarafınki. Sağ tarafta herhangi bir problem yok. Bakın kamerayı yakınlaştırayım. Aynı şekilde o da şaseye kaynaklıdır. Örnek aracımız Toyota Auris. Bakın bununki de aşağı doğru inen bir kol. Şasemiz burası. Aşağı inen bir kolumuz. Buna da beşik bağlı arkadaşlar. Hem radyatörleri hem beşiği bağlamış. Bu firmada böyle çalışmış. Bakın. Hatta şanzıman takozu buraya bağlı. Bu şekilde firma böyle yapmış. Yani her firmanın çalışma prensibi farklıdır. Bu da böyle çalışmış. Bazıları panelle bağlıyor. Bazıları bu şekilde bağlıyor. Bu kol da aynı şekilde yamulabiliyor. Geçen bir Toyota'da gelmişti, yamuktu. Birazdan onu da size göstereceğim. Yakınlaştırayım arkadaşlar. Biraz uzun tuttuğum videoları ki hani görün, bilin ve şase yazdırmayın. Bakın beşik, ön beşik kolu nereden geliyor ve nereye bağlı? Bu kola bağlı. Örnek aracımız da Punto. Bakın bunda radyatör bağlantı kolları yok. Tamamen panelle yapmış. Yani panel plastiğe radyatörler monte oluyor. Bu şekilde takılıyor. Ama e, alttan ufak bir vurmadan dolayı bu panellerimiz buradan kırılıyor ve gidin bütün puntolarda paneller kırıktır ve radyatörler aşağı düşüyor. Bazı firmalar işte bunları o yüzden demir yaptı ki radyatörler aşağı düşmesin diye. Bakın buradan sallanıyor ve kırılıyor. Yani düşünsenize yolda giderken radyatörleriniz aşağı düştüğünü. Firma bunu plastik olarak yapmış. Şaseden aşağı inen bir kolumuz yok. Ve puntoların çoğunda kırık demiştik. Bence kol olması, yani metal aksamda olması daha iyi. Bakın radyatörümüz, pardon panelimiz buradan kırık. Bu firmada böyle çalışmış. Gördünüz mü arkadaşlar? Örnek bir aracımız daha. Bu da Clio. Şasemiz ve aşağı inen radyatör kolları. Radyatörlerimizin hepsi bu kollara e, monte oluyor. Destek amaçlıdır.
Evet değerli takipçiler, ben size olayı anlatmak için bir sürü videolar çektim. Şimdi bir örnek fotoğraf göstereyim. Bakın bu örnek fotoğrafımız yarım şase. Burada bakın aşağı inen kolu gösterdim size. Radyatör bağlantı kolumuzdur. Örnek bir resim daha. Podye, şase, amatör kütüğü, göğüs sacı. Sadece bu örnek için koydum arkadaşlar.
Yani
İlk resimdeki, yani İstanbul'dan gelen Megane'ı gördünüz. Diğer videolar tamamen örnek amaçlı çekilmişti. Çünkü bunlar çok başımıza geldi. Ben de sizlere anlatmak için böyle video çekmek istedim. Bu Megane'ı ilana koydular satmak için. Raporda koydular. Raporda sağ şase işlemli yazıyor. Yani alan adam o şaseyi görmediği için, tabii şase olup olmadığını bilmiyor ya, şaseyi görmediği için aa bu şasede işlem varmış, ilanı es geç. Yani böyle insanların kafası karışır arkadaşlar. Yani bunu ekspertizin anlatması lazım. Oraya şase değil de e, bağlantı kolunda hafif ezik var veya düzeltme var. Parantez içinde e, sıkıntı arz etmez yazsa insanların kafası da bulan-, bulanmaz. Şimdi direklerde işlem var, podlerde işlem var. Ya araba alınmaz diyor bazı müşteriler geliyor bana. Abi diyorum podye neresi bilmiyorum. E, bilmediğim bir şey nasıl alınmaz? E, öyle diyorlar. Şimdi ben bunlarla ilgili anlatımlı videolar da yapacağım. Direklerde nasıl bir işlem olursa araba alınmaz. Direk nasıl ezilirse bir e, işlem olursa araba alınır. Veya podyada ne gibi işlem olsa araba alınmaz. Şasede ne gibi işlem olursa araba alınmaz diye video yapacağım arkadaşlar. Ha, şunu da söyleyeyim. Her şasede, her podyada, her direkte işlem olur da araç alınmayacak diye bir kaide yok. Aracın fiyatı uygundur. Ona göre fiyatı vardır. Tabii ki alınır. Yani satılmayacak veya alınmayacak bir araba yoktur. Ben sadece örnek verdim. Diyelim bir ekspertize gittiniz. Aracınızı ekspert yaptırıyorsunuz veya alacağınız aracı ekspert yaptırıyorsunuz. Araçta şasede ufak bir işlem çıktı veya işlem çıktı. Eksperte sorun kardeşim, bu işlem nasıl bir işlem? Zarar var mı? Eğer zararı varsa ona göre yazın. Zarar yoksa dipnot düşsün. Hafif işlem, sıkıntı arz etmez gibi not düşsün ki kafalar bulanmasın. Yani ben oraya rapora yazayım, benden çıksın gibi değil. Yani aracı hepten mındar etmeye gerek yok. Bakın oraya resmen şase yazmış. Yani eksper raporuna şase yazmış. Malum bu firmanın ismini de biliyorsunuz. Ben söyleyemiyorum. E, beş yüz altı yüz T L ekspertiz ücret, ücret alıyorsunuz. O aldığınız paranın da hakkını verin yani. Oraya şase yaz, airbag kontrol yaz, geç. E ben sana niye geldim ekspertize? Ben ekspertize niye gidiyorum? Aracın kusurlarını öğrenmek için. Kusurlarını öğrenmek için de ben sana bu parayı veriyorsam bunun da karşılığını almak zorundayım. O yüzden arkadaşlar, araçlarınızda böyle durum karşılaşırsanız şase yazdırmayın. Şase yazıyorsa da kabul etmeyin. Şase değil. Şase varsa atıyorum size ekspert şase mi dedi? Lifte kaldırın bakın. Harbiden o kolsa şase yazdırmayın. Aracınızı mundar ettirmeyin. Yazık günah. Bu arkadaş zaten e, alıcıydı. Arabayı da almış. Çünkü şasenin olmadığını biliyordu. İstanbul'dan tekrar buraya geldi. Hem airbag'leri kontrol ettirmek için hem de şase mi değil mi diye baktırmak için getirdi. Ben dedim arkadaşım bu şase değil. Her türlü evramın arkasındayım. Bir şey çıkarsa dedim beni ara. Ben garantisi veriyorum dedim. O videoyu da buradan izliyordur. Videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle bilgilendirme videoları gelecek arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. İyi günler.